Kız erkek ilişkilerinde trip atmak olmazsa olmaz bir hale dönüşmüş durumda. Özellikle bayanlar tarafında çare nedir? Bu alışkanlık nasıl yok edilebilir? Kur'an'la. Sen Kur'an'a uyarsan trip sana çok ilkel, çok sıradan, basit, münasebetsiz bir hareket olarak gelir. Kur'an'a tabi olmazsan mürşit kim oluyor? Şeytan olur. Sana trip de attırır, başka olaylar da yaptırır, alaycı da konuşturur, münasebetsizlik yaptırır, hırçınlaştırır, kavgacılık yapar, ara bozar, sevgisizlik meydana getirir, iç enerjini yok eder. Yani karşında kız olması önemli ki Allah gücünü alır, sevgi duyamaz. İstediğin kadar uğraş. Yahut kız seni sevemez. İstediğin kadar uğraş. Allah sevdirir. Yok ben sevdiririm dersen iyi uğraş. Sabahtan akşama kadar uğraş. Hiçbir şey olmaz. Adam etin neyini sevsin? Sevgiyi veren Allah'tır. Bu bir mucize olarak meydana gelir. Yani tutkuyu meydana getiren Allah'tır. Tuğyan ve delalette tutku olmuyor. Uğraşıyorlar, olmuyor. Ne yaparsa yapsınlar olmuyor. Yani filmlerde onu işliyorlar, romanlarda işliyorlar ama pratik hayatta asla. Niye? Çünkü bu imanda oluşan bir mucizedir. İmanlı erkek ve imanlı kadın arasında oluşan bir güzelliktir. Mümin erkekler mümin kadınlara, mümin kadınlar mümin erkeklere diyor Allah. İtaatli erkekler ve itaatli kadınlar. Allah gönülden itaat etmiş erkekler ve gönülden itaat etmiş kadınlar. Namaz kılan erkekler ve namaz kılan kadınlar.